Evet, Lig Savaşı'nın ikinci günündeyiz. Bugün de bir genel olarak bakalım. Birinci günümüzü kazandık dostlar. Birinci savaşımızı 35'e 30 ezici bir üstünlükle kazanmış olduk. İkinci güne bir bakacak olursak ikinci günde neler yapmışız? 32'ye 7 şu an durum. Bu arada rakip takım Türk bir klan olan Bordo Bere klanına başarılar dileyelim şimdiden. Savaşın bitmesine 6 saatten kısa bir süre kalmak üzere neredeyse. Savaşlarını hala yapmadı. Rakip klan Bordo Bere klanı. Bu arada Bordo Bere klanını izleyen varsa bizleri selam olsun diyelim. Onun dışında dediğim gibi 14 tane savaşta 32 yıldız aldık. 4 tane üçlük atmışız. Rakibimiz ise bir tane 3 yıldız atmış 3 savaşta. Yani savaş onların elinde dostlar. 3 yıldız atarlarsa savaşı alırlar. Kısacası onu söylemiş olalım. Onun dışında benim savaşım kaldı sadece 14 savaştan 15 savaştan sadece benim savaşım kaldı. Birazdan canlı canlı savaşımızı yapacağız. Onun öncesinde klanımızın atmış olduğu üçlükleri bir sizlere izletelim. Sonrasında benim canlı savaşıma geçmiş oluruz diyelim. Evet, sizlerden ricamız like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hemen savaşlara geçelim bakalım. Şimdi ilk olarak Turkish All-Star'ın üçlüğünü bir izleyelim dostlar. Ordusuna bakacak olursak bir Blizzalı olduğunu görüyoruz. 30 tane balondan oluşuyor. 3 tane tazı, 4 tane görünmezlik ve klasik öfkeli, zehirli, 3 tane hız büyülü bir ordu denemiş. Direkt Zehir Kulesi'nin oradan Zeppelin attığını görmekteyiz ve ilginçtir, güdümlü falan çıkmadı. Ve çok iyi bir noktaya süper büyücülerini indirdi. Bombalar çıktı orada. Gerçekten çok şanslı süper büyücüler ölmemiş. Gayet iyi. Ölseler savaş patates olacakmış ama süper büyücüler sağlam iş yapmışlar ve orada iki tane X yayı, çoklu cehennem ve belediye binasını silip süpürdüler. Alt noktaya saat 9 noktasına tazıyı çektiğini görmekteyiz. Orada tazıyı kraliçe alımını sağladı. Depoya ise bir tane minyon bırakmış. Burada temizlik için gayet mantıklı bir hamle olmuş. Şimdi kral arkasına bir tane buz golemi. Yaylı tuzak var mı? Yaylı tuzak yokmuş boşlukta. Güzel. Ondan sonra kahramanlarımız ilerlerken şu noktadan da bir Royal Şampiyon desteği bekliyorum. Bir tane kelle avcısı attı rakip şampiyonu ve bir tane kırıcı ile şurada koridoru, duvarı açmayı hedefliyor ki hedefine ulaştı. Yalnız şuradaki duvar açılmadı. Bir tane daha kırıcı kullanması lazım onun için. Kırıcı var mı elinde? Yok. Bir tane kırıcı almış maalesef.
Evet, bakalım. Aa, Tazı Balon üst taraftan başlamış. Ben de alt tarafa bakıyorum. Tazı Balon şampiyonu ve Tazı Balon'u üst taraftan başlatmayı tercih etmiş. İlginç. Kelle avcısı ve koruyucu özelliği gelecek mi? Gelmedi şu an. Koruyucu özelliğini neyi beklediği basmak için. Bas abi. Bak şampiyon boş yere gitti. Biraz geç kullanmış ama şampiyonu geç olsun güç olmasın. Büyüleri var elinde. Güzel, kılçıksız temizinden 3 yıldızı hanemize yazdırmış oldu. Turkish All Star, kendisini tebrik edelim. Diğer savaşa geçelim bakalım. Şimdi diğer savaşta Apple Doktor'un saldırısını izleyeceğiz. Bir elektro titanlı süper okçu saldırısı izleyeceğiz dostlar. Hemen bir bakalım. Evet, saat 12 noktasından birkaç tane balon ve zeppelin ile bir koruyucu özelliği desteği sunacak. Bir tane kelle avcısı sızdırdı orada kraliçenin alımı için. Çok mantıklı. Evet, Zeppelin'i bu noktada indiriyor. Klonlar içeriye doğru atılıp öfke büyüsü. Öfke büyüsü geldi. Burada koruyucu kaya taşları da almayı başarmış. Gelelim süper okçulara. Süper okçular ise belediye binasının alımını sağlarken oradaki cehennem kulesini de almaları lazım. Alıyorlar mı? Alıyorlar. Hatta X yayını bile alıyorlar. Çok iyi bir değer. Süper büyücülerin bayağı iyi değer elde ettiğini söyleyebiliriz. Klan kalesini temizliyor mu? Temizliyor tabii ki de. Çok iyi. Saat 12 noktasından Elektro Titan ve bir tane Pekka'sı şifacıları devrede. Koruyucusuz bir saldırı olacak ama bayağı iyi temizlik yaptığı için rahat bir 3 yıldız aldığını düşünüyorum açıkçası. Şimdi üst tarafa doğru Royal Şampiyonu bırakmış. Orada Royal Şampiyon bir tık şanssız olmuş aslında. Tekli Cehennem direkt Royal Şampiyon'a kilitlendiğini görmekteyiz. Ki bu onun özelliğine mal oldu ve Anka kuşu olduğundan tekrar diriltecektir Anka kuşu Royal Şampiyonu. Aynen öyle, tekrar diriltti. Royal Şampiyon şu tekliler çoklu olsaymış çok rahat 3 yıldızmış. Biraz zorlamış o manada. Ama yine 3 yıldızı alıyor dostumuz. Kendisini tebrik edelim. Şöyle bir hızlandıralım tekrar. Üst tarafı Pekka, Elektro Titanlar ve Kraliçenin yardımıyla alırken alt noktadan ise ordu temizliği devam ettirirken ve Klan Kalesi'nden bir tane kahraman süper okçu da temizliğe yardım ediyor. Gerçekten süper okçular bayağı iş yapmış. Bayağı iş yaptığını söylemek istiyorum ve kendisini tebrik edelim.
Bir sonraki savaşa geçelim bakalım. Şimdi bir sonraki savaşımızı ben gerçekleştireceğim dostlar. Ne yapacağım ben? Ordu olarak şöyle bir açayım hangi köye saldıracağız. 7 numara Cemal'e saldıracağız. Cemal'in düzeni bu şekilde dostlar. Bu düzene bir kraliçe yürüyüşlü tazı balon yapacağız. Kraliçe yürüyüşlü tazı balon, koruyucuyu karaya aldım çünkü ters taraftan tomruk ile bir değer elde etmeye çalışacağız. Ters taraftan kraliçe ile belediyeyi alıp geri çağırma büyüsü ile saat 12 noktasına kraliçeyi ışınlayıp sonrasında kral koruyucu ile bir giriş sağlayacağız. Planımız bu doğrultuda. Klan kaleme tomruk atıcı alayım bir, hemen savaşa geçelim. Evet abi, şimdi geliyoruz. Haydi bismillah. Her şeyimiz hazır mı? Hazır ve nazır durumda saldırdım gitti. Şimdi şunu bir tomruk yapalım. Şuradan bir kraliçeyi bırakalım. Peşin peşin. İki balon, bir tane bebek ejder. Şurada da bir balon ve şuradan şifacıları attım gitti. Güzel. Kraliçe ne tarafa dönecek? İçeriye dönerse iyi olur. Abi kraliçe içeriye dönmeyecek gibi duruyor ya. Şuraya iki balon daha atayım bakayım. Boş yere orayı temizledik ha. Tamam neyse, fena değil. İyi ilerliyoruz şu anda. Şöyle bir balon daha kullanayım. Bir tane öfke büyüsü kullanacağız. Belediyeye de bir tane buz büyüsü atacağız. Görünmez kulesi var. Şöyle öfkemizi kullanalım. Buzumuzu da şöyle attım hemen. Şöyle kraliçeyi aldım gitti. Şimdi şuradan bir iskelet. Kraliçeyi atalım. Şuradan kral. Şuradan da bir kırıcı. Tomruğu da şöyle atalım abi. Güzel. Bayağı iyi ilerliyoruz bakalım. Kralın özelliği şampiyon ve kelle avcılarını atıyorum. Şöyle de bir koruyucu özelliğini bastım gitti. Hadi bakalım. Ulan o kırıcı orada mı çalışır ya? Merkezde bir tane öfke büyüsü kullanacağım. Bayağı iş yapar gibime geldi.
Ki yaptı da zaten. 15 saniyemiz kalmış. Saldırıya geçmemiz lazım artık. Şuradan şöyle saldırıya bir geçelim bakalım. Şurayı bir donduracağım. Şuradan öfke büyüsü. Abi arka taraf çok kaldı ya. Arka taraf bayağı kaldı. 3 yıldız alamayacağız gibi. Büyülerimiz var ama. Kraliçenin özelliğini basayım. Hız büyüsü de varmış. Kaya saçar savundu maalesef. 3 yıldız gelmiyor. Büyüleri de çok kötü kullandık. Ah be. Planımız güzeldi ama işte zor ordu. Zor ordu olmayınca olmuyor. Monolit kaya saçarlara doğru ordu ilerlemedi zaten. Olmadı. %90 alır mıyız? %89, 2 yıldız. Güzel savaştı. 3 yıldız gelmedi. Sağlık olsun. Evet, son duruma bir bakacak olursak 34 yıldız aldık. Rakibimiz 4 tane üçlük aldığı takdirde savaşa ortak olacaktır. Hatta yenebilirler. Onu da söyleyelim, bilmiyorum. Bakalım yarın göreceğiz. Üçüncü gün lig videosuyla görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.